Modern Crochet sayfamdan herkese merhaba. Bugün de sizlere böyle güzel bir uzun lifimizle geldim. Bunun ipi gördüğünüz gibi dokusu çok farklı. Özellikle liflerde kullanılan kirpi iple yapacağız bu kez. Bakın şöyle göstereyim. Olivin liftik ipimiz çok güzel, çok kullanışlı bir lif. Bunu ben tığ ile yapmayacağım. Bu kez şiş kullanacağız. 4 numara şiş ile yapacağım. Tabi sizler eliniz çok sıkıysa 5'li de yapabilirsiniz. Hemen hazırlığımızı yapalım ve bu harika lifimizin yapılışına başlayalım. Evet hanımlar, öncelikle ilmeğimizi alarak başlıyoruz. İlmeğimizi almak için ben şöyle bir mesafede ip bıraktım. Ne kadar ip bırakacağız? Fire vermeden onu da ben size tiyosunu vereyim. Hemen şöyle ucundan başladım. Şişimi aldım. Bakın bu şekilde 33 tane ilmek yapacağımız için 33 kere bu şekilde sarıyoruz. Sardık diyelim. 33 tane ilmeğimiz oldu. Çıkartıyorum. Bu bizim ilmeğimizi karşılayacak olan ip mesafesi ama biz tabii o sardığımız şekil kadar hız sıkı saramayacağımız için birazcık daha mesafe bırakıyorum. Bu o bizim 33 tane ilmeğimizi karşılayacak olan ip oluyor arkadaşlar. Devamında hemen bakın ipimi ben ayarladım. Burası benim ilmeğimi atacağım ip uzunluğu. Burası da şu kısımda yumağımıza giden ip oluyor şu kısım. Bakın ilmeği nasıl atıyorum. Şuradan tuttum ipimi öncelikle. İki parmağımla sıkıştırdım. Bakın baş parmağım ve işaret parmağımdan geçirerek tekrar tuttum oradan. Bu şekilde bir tutma şekli oldu. Şişimi aldım. İlmeğimi atacağım artık. Bakın öncelikle ilk ilmeğimizi buradan, bu kısımdan atacağız. Bu şekilde aradan girdim. Şöyle daha mı net gösteriyor? Şimdi buradan tam aradan girdim. Bakın baş parmağımdaki ipi dıştan içe doğru şişimi girdirdim. Tekrar bakın işaret parmağımdaki ipi yakaladım. Baş parmağımın arasındaki ipten bakın geçirdim ve ipimi sıkıştırıyorum. İki tane ilmek birden oluyor ilk etapta. Daha sonra tek tek ilerliyor. Şu an iki tane ilmeğimiz oluştu. Şimdi üçüncü ilmeği atacağım. Bakın tekrar baş parmağımdaki ipten dıştan içe doğru girdim. İşaret parmağımdaki ipi yakaladım ve arasından geçirdim bakın. Ve sıkıştırıyorum.
Üçüncü ilmeğimi attım. Şimdi dördüncü ilmeğimi atacağım. Aynı işlem bakın. Buradan tam baş parmağımdan dıştan içe doğru girdim. İşaret parmağımdaki iki ipi yakaladım ve arasından geçirdim ve sıkıştırıyorum. İlmeği bu şekilde atıyoruz hanımlar. 4 tanesini yaptık. Bakın tekrar gösteriyorum. Baş parmağımdan dıştan içe doğru girdim. İşaret parmağımdaki ipi yakaladım ve arasından geçirdim. Bırakıyorum. Alttan sıkıştırıyorum ipimi. 3, 5 tane oldu. 6.yı yapıyorum bakın. 7'yi yapıyorum bakın. 8'i yapıyorum. İpimiz birazcık sıkıntılı. Buradan sonra biraz rahatlayacağız tabii ki ama burası birazcık bizi ilk sırası biraz sıkabilir. Bakın tam 10 tane yaptım. Burası 33 tane ilmek olacak. 33 tane ilmeğimizi bu şekilde atalım ve tekrar örmeye başlayalım. Evet hanımlar, toplamda 33 tane burada ilmeğimi yaptım. Şuradaki kalan ipimizi bu kısma iki tanesini bakın şöyle tutup düğüm atarsanız da burası daha sağlam olacaktır. Hemen ikinci sırama geçiyorum bakın. Şişimi döndürdüm. Şöyle biraz toparlayalım. Şişimizi döndürdük. Diğer şişimizi de aldık. Burada ilk sıramızda en baştaki ilmeği öreceğim. Daha sonra örmeyeceğim. Orayı boşa alacağız. Orayı göstereceğim size ama ilk etapta öreceğiz. Şimdi buradaki yapacağımız işlem tamamen haroşa olacak arkadaşlar. Arkalı önlü. Ne kadar örersek tamamen haroşa yapacağız. Yani o yüzden sıkıntı olmayacak sizler için, ip sizi yormayacak bu çünkü normalde biraz yoran bir ip. Evet. Hemen şöyle ipimi bu tarafa alayım, daha rahat işlem yapacağım. Bakın ilk ilmeğimi bu şekilde geçirdim. İpimi geçiriyorum ve çekiyorum. Birinciyi ördüm. İkinciye tekrar başlıyorum. Hemen geçirdim. İpimi geçiriyorum ve örmeye devam ediyorum. İkinciyi yaptım. Bakın tamamen haroşa olarak devam ediyorum. Geçirdim ve çekiyorum.
İlk etapta biraz zorlanabiliriz. Bakın hemen bir sonrakine haroşamı yapıyorum. Çekiyorum. Tamamen bu şekilde haroşadan ibaret arkadaşlar modelimiz. Arkalı önlü hep haroşa öreceğiz bitene kadar. Tabii birazcık buraları örerken de elinizi çok sıkmayın. Çok rahat örmeye çalışın. Fazla sıkı olduğu zaman zorlayabilir sizi. Bu şekilde örmeye devam ediyorum. Şimdi ilk sıramızı bu şekilde bitirelim. Tamamen sonuna kadar tekrar size başlama bölümünü göstereceğim. Evet hanımlar, ilk sıramı bitirdim. Şimdi ikinci sırama geçeceğim. Hemen bu şekilde şişimi döndürdüm. Birazcık şişler uzun oldu masada örmek için, özellikle de kameraya çekmek için. Bu acemiliğimiz olsun artık. Bir dahaki sefere bu küçük şişlerden alacağım. Bu tarz örgüleri göstermek için. Evet, ikinci sırama başlıyorum artık. Bunu ilk sıramızda örmüştük. Bu kez örmüyorum. Bakın direkt çektim. İkinciden başlıyorum örmeye. İkinci ilmeğimden başlıyorum örmeye. Bakın hemen haroşama devam ediyorum. Birini yaptık. İkiyi yaptım. Üçü yaptım. Dediğim gibi çok fazla sıkmadan rahat örersek çok daha güzel olacaktır modelimiz. Tamamen haroşadan oluşan bir örgü tekniği, örgü olacak bu. Bakın bu şekilde devam ediyorum. Şimdi bu sıramızı da bitireceğiz. Şöyle göstereyim ben size. Bu şekilde devam edeceğiz. Tamamen haroşa örerek devam edeceğiz. Hemen şöyle göstereyim size. Şu alanımızı yapacağız. Daha sonra kesme işlemimiz var. Bu alanımız 2 santim kadar. Tam 2 santim bu şekilde örelim. Daha sonra buradaki kesme işlemini ben size göstereceğim. 2 santim kadar örüp gelelim. Evet hanımlar, toplamda 2 santim bu şekilde ördüm ve şimdi artık tutma yerimizi yapacağız. Buradan 11 taneyi normal öreceğim. 11 taneyi keseceğim. Tekrar 11 taneyi yine örerek el tutma bölümümüzü yapacağız. Hemen şöyle başlayalım. Devam edelim kaldığımız yerden. Bakın ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Örmeden aldım. İkinci ilmeğimden örerek başlıyorum. Evet. İkinciyi ördüm. Üçü ördüm.
4'ü ördüm. Bu şekilde 11 tane haroşa örüyoruz. 7, 8, 9, 10 ve 11 tane haroşamı yaptım. Tekrar sayalım yanlış olmasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11 tane haroşamı ördüm bu şekilde. Şimdi kalan 11 taneyi de keseceğiz. Kesmeyi nasıl yapıyoruz hanımlar? İkisini bir alarak bakın. Hem bir tane bir taneyi değil iki taneyi birden alarak öreceğim bu kez. Bu şekilde kesme işlemini yapıyoruz. İkisinden geçirdim. Bakın ve çıkarttım. Burada bir tane ilmeğimi kestim. Tekrar son ilmeğimi yeniden diğer ilmeğime geçiriyorum. Tekrar bakın bir sonraki ilmeği de alıyorum. İkisini bir tekrar örüyorum. Bu şekilde ikinciyi kestik. Tekrar ilmeğimi geçiriyorum diğer tığıma. Hemen bir sonraki ilmeği de alıyorum. İkisini bir örüyorum. Tekrar ilmeğimi geçirdim diğer şişime. Şu şekilde hemen bakın bir sonraki ilmeği de aldım. İkisini bir örüyorum. Tekrar taktım. Diğer ilmeğimi de aldım. İkisini birlikte örüyorum. Bu şekilde kesiyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde kesilerek devam ediyor. Sonradan 11 tane kalana kadar 6, 9, 10 ve 11. 3, 5 tanesini daha keseceğiz. Buradan hemen ilmeğimi tekrar diğer şişime aldım. İkisini bir aldım ve tekrar örüyorum. Hemen tekrar geçirdim. Diğer ilmeğime geçirdim. İkisini bir örüyorum. Şişimi geçirdim. Bakın ikisini bir aldım, ördüm. Tekrar geçiriyorum. Hemen bir sonraki ilmeği de aldım ve örüyorum.
Şimdi ne kadar kaldı bakalım. 3, 6, 9, 10, 11. Bir tanesini daha keseceğiz. Hemen tekrar aldım. İkisini bir örüyorum. Evet, toplamda kalan ilmek sayımız 11 tane. 3, 6, 9, 10, 11. Bunu da öreceğiz. Bir tanesini, bir tanesini daha keseceğim. Şişimdeki ile birlikte 11 tane olması gerekiyor. Şu an tam buradaki şişimdekini de sayarak 11 tane burada kalan ilmeğim oldu. Burayı aynı şekilde devam ediyorum şimdi örmeye. Haroşa örerek devam ediyoruz. Şişler çok uzun geldiği için biraz zorlandım size gösterirken ama evet, bu sıramızı bitirdik. Bakın buradaki artık el geçireceğimiz yer hazır. Şimdi tekrar modelimi döndürüyorum. Yine aynı yere gelene kadar düz örüyoruz. Şöyle bir dakika. Şimdi aynı yere buradan kestiğimiz bölüme kadar yine haroşa olarak devam ediyorum. Burada tekrar 11 tane ilmeği ekleyeceğiz. Hemen buraya kadar gelelim. Burada ekleme yerini size tekrar göstereceğim. Evet hanımlar, 11 tane ilmeğimi ördüm. Şimdi artık artırmama geçiriyorum. Bakın ipimi arka tarafa aldım. Şöyle ipim arka tarafta ve burada tekrar ilmek yapacağız. Burada ilmeği nasıl atacağım? Tekrar 11 tane ilmeği. Bakın ipimi bu şekilde tuttum. Buradan tam iç kısımdan parmağımı çeviriyorum. Bakın buradan tekrar bir ilmek yapıyorum. 1. Tekrar bakın iç kısımdan baş parmağımı dolandırıyorum. Buradan tekrar giriş yapıyorum. İkinci ilmeğimi de yaptım. Tekrar bakın üçüncü ilmeğimi yapıyorum. Tekrar dördüncü ilmeğimi yaptım. Bu şekilde 11 tane oluncaya kadar ilmek atıyorum. Bakın bu şekilde devam ediyorum.
Ne kadar yaptık? 3, 6 tane yapmışız. Bakın devam ediyorum. 7. ilmeğimi attım. Devam ediyorum. 8. ilmeğimi attım. 9, 10 ve 11. ilmeğimi atıyorum. Evet. 11 tane ilmeğimi tekrar kestiğim yeri yeniden tamamlamış oldum bu şekilde. Şimdi tekrar örgümüze kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakın hemen kalan 11'i aynı şekilde haroşa olarak örmeye devam ediyorum. Hemen bir sonrakine. Evet, sonuna kadar haroşa örerek getirdim ve bu sıramızı da tamamlamış olduk. Şimdi bir üst sıraya çıkacağım. Tekrar modelimi döndürdüm. Aynı şekilde yine haroşa örerek bu sıramızı da tamamlayacağız. Şöyle 11 taneyi örelim. Ben şu kısmı tekrar size göstermek istiyorum. 11 tane örelim ve artırdığımız bölüme kadar gelelim. Evet hanımlar, 11 tane ördüm bu şekilde ve devam ediyorum. Şimdi artırdığımız bölüme geldik. Buradaki ipler sizi korkutmasın. Onlar ördüğümüz zaman kaybolacaklar. Bakın hemen devam ediyorum yine. Bu kısım birazcık zorlayabilir. Hemen şu şekilde tekrar haroşa yaparak devam ediyorum. Birinciyi yaptım. İkinciyi yaptım. Burada da çok dikkat etmeniz gerekiyor ilmek kaçmaması için. Bakın üçüncüyü yaptım. Dördü yaptım.
Burası biraz sıkı oluyor. O yüzden zor olabiliyor bu ilk sıramız. Daha sonra artık çok kolay bir şekilde yapacaksınız. Ben bir de dediğim gibi şişler çok uzun geldi. Masaya çok temas ettiği için daha yukarıda örmeye çalışıyorum. O yüzden de biraz zorladı beni. Evet. Bu şekilde devam ediyoruz. Tamamen haroşa olarak bu şekilde örüyoruz. Evet, ne kadar öreceğiz? Artık tamamen haroşa olarak devam edecek. Toplamda 40 santim oluncaya kadar, 40 santim oluncaya kadar bu şekilde örelim. Daha sonra tekrar buradaki tutma yerini yapacağız ve lifimizi bitireceğiz. Biz şimdi 40 santim örüp bu şekilde bitirip gelelim. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben 40 santim bu şekilde ördüm. Şimdi artık bu kesme yerine, el tutma yerimize geldi. Hemen size onu göstereceğim. Bu şekilde kaldığım yerden göstereceğim sizlere. Buradan 11 tane yine aynı şekilde öreceğim. 2, 3, ve 11 tane ördüm. Hemen bakalım. 9, 11. Şimdi yine aynı şekilde 11 tanesini de keseceğim. Hemen şöyle topluyorum bakın. Bu şekilde iki tanesini birlikte alıyorum ve aynı şekilde haroşa örerek devam ediyorum. Bakın tekrardan şişime geçirdim ilmeğimi. Tekrar bir sonrakini de aldım. İkisini bir çekiyorum. Tekrar şişime taktım. İkisini birlikte çekerek kesme işlemini yapıyorum.
Bu şekilde toplam 11 tanesini keseceğiz. Son 11 ilmeğimiz kalacak. Hemen bakalım ne kadar kaldı. 2 tane daha keseceğim. Evet, tekrar sayıyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve şişimdeki diğeriyle 11 tane oldu. Şimdi normal haroşa örerek sonuna kadar götürüyorum. Birer tane haroşa örüyorum. Kesme işlemini bitirdim. Evet, sonuna kadar götürelim. Evet, sonuna kadar getirdim. Şimdi bu 11 taneyi yeniden haroşa öreceğiz. Burada yine 11 tane artırmamız olacak. Burayı örelim, artırmayı sizlere tekrar göstereceğim. Evet hanımlar, 11 tanesini yaptım. Şimdi tekrar burada 11 tane artırıp aradaki şeyi kapatacağız. Boşluğu kapatacağız. Hemen şöyle ipimi geriye aldım. Bakın bu şekilde tutuyorum. Parmağımı bu şekilde dolandırıyorum ve içinden geçiriyorum bir ilmek. Tekrar aşağıdan dolandırdım bakın. İkinci ilmeği attım. Üçüncü ilmeği attım. Dördüncü ilmeğimi attım. Beşi attım. 6, 7, 8, 9, 10 ve 11 tane artırmamı yaptım. Tekrar ipimi öne getiriyorum. Haroşa örmeye devam ediyorum.
İpimiz biraz tüylü olduğu için örmekte biraz zorlanıyoruz tabii ki ama sonuç çok güzel. Evet, sonuna kadar geldim. Tekrar modelimi döndürdüm. Şimdi yine aynı şekilde devam edeceğim. Bütün ilmeklerimi haroşa yaparak 2 santim büyüklüğünde yine haroşa öreceğim. Daha sonra tamamını keseceğiz. Şimdi tekrardan haroşa yaparak sonuna kadar götürelim ve biz bu sırayı 2 santim oluncaya kadar büyütelim. Daha sonra kesme işlemini de sizlere tekrar göstereceğim. Evet hanımlar, bakın 2 santim kadar ördüm ve artık ben de kesip lifimi bitireceğim. Şimdi bakın 2 tane ilmeğimi birlikte aldım ve buraya da haroşa yapıp ikisini birlikte örüyorum. Bir tanesini ördüm. Bakın tekrar ilmeğimi diğer şişime geçiriyorum. Yeniden bir sonrakini de alıyorum. 2 tane oldular. Tekrar yine haroşayla örüyorum. Çıkarttım. Bakın tekrar ilmeğimi diğer şişime geçirdim. Hemen bir sonraki şişi de, ilmeğimi de aldım. İkisini birlikte yine haroşa örerek çekiyorum. Tekrar ilmeğimi diğer şişime geçiriyorum. İkisini bir aldım. Yine haroşa örerek bitiriyorum. Tekrar ilmeğimi şişime takıyorum. Bir sonraki ilmeği de aldım ve yine örerek çekiyorum. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi kesiyoruz. Bu şekilde sonuna kadar götürelim. Tekrar bitmiş haliyle geri dönelim. Evet hanımlar, kesme işlemimizi de bitirdik ve lifimiz hazır. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok kullanışlı bir lif oldu. Çok da pratik biten bir lif oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Aşağı açıklamalar bölümüne Instagram sayfamın linkini bırakacağım. Oradan da takip edebilirsiniz. Abone ol butonunun yanındaki zil tuşunu aktif hale getirdiğiniz takdirde videolarımı attığım anda haberdar olacaksınızdır. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın ve benimle kalın.